Şuraya gideceğiz, böyle yapacağız. Biz biliyorduk da hani birçoğunu gideceğimiz geleceğimiz yerleri sizler tabii bilmiyordunuz. Acaba ya ne anlatıyor, nasıl bir yerde, nerelerde falan diye. Ben şuraya geçebilir miyim? Ben de şunu söylemiştim, İnşallah hayırlısıyla gidip geleceğiz diye, yolumuz açık olsun diye dua edin diye demiştik. Demek ki herkesin duası kabul oldu. Allah şükürler olsun ki hiçbir böyle aksaklık, aksilik olmadan gittik geldik. Umarım memnun kaldınız.
Evet.
Alkışa gerek yok ya. Her ne şekilde planladıysak sizlerin rahatlığı içindi. Yani kullanmış olduğumuz oteller olsun, planlama olsun. Yani sizlerin ya gittik işte sağ olsun organizeyi emeği geçen arkadaşlar iyi yapmışlar. Gittiğimizde de değdi desinler. Bizim için önemli olan bu. Başka türlü hiçbir beklentimiz yoktu. Benim şöyle yani gönlüm rahat, iyi oldu. Gözlerden de yani ben sürekli sizleri izledim. Merak etmeyin, siz gezerken ben sizleri izliyordum. Kayalara, şeylere, apartmanlara bakmıyordum. Arada bir göz ucuyla bakıyordum. Yani %92.6'sının memnun olduğunu hissediyorum. %8'lik bir pay vereyim. Onlar da olabilir. İnsanların bazı şeyler hoşlarına gitmeyebilir. Onda yani olacaktır zaten, normal bir şey 48 kişinin içerisinde. Ama özellikle göstermiş olduğunuz uyumdan dolayı hepinize zamanlama açısından Gamze iki defa geç kaldım. Onun cezasını bir sonra okulda keseceğiz. Özellikle zaman açısından bizleri dediğim yani diğer arkadaşlarınızı bekletmediğiniz için buluşma noktalarında özellikle teşekkür ediyorum.
Diskinin içine atmamış ondan. Kes yapıştır yaptım direkt şeye gelmiş.
Görünüyor mu yani ortaya?
Ha, öyle yani diskinin içine atacaksın, biçimlendirip atacaksın.
Şoförlerimize özellikle teşekkür ediyoruz.
İlk taktığında kendi şey.
Israr ettik illa onlar olsun diye, bir başka bir süreçler vardı. Ama demek ki ısrarımızda haklıymışız. Sağ olsunlar, hiçbir bir dediğimizde iki etmediler. Bizler gezerken onlar otobüsün başında, evet, sıcakta beklediler. Otobüsün başından ayrılmadılar. Hani bir sıkıntı, bir aksilik olmasın diye. Bir sonraki etkinliğe zamanında çıkalım diye. Yani çünkü sonuçta evet Murat abi biraz böyle kabardı.
Bir daha bir daha.
Şimdi ayağa kalktı.
Gördüm ki herkes burada bir aile gibi oldu. Güzel dostluklar geçen senelerden de biliyorum. Bu, sürekli görüşen arkadaşlar var. Buradan da güzel bir herkesin birbiriyle olan ilişkilerinden, saygısından, sevgisinden güzel dostlukların devam edeceğini umuyorum. Başka ne söyleyebilirim? Aklımda birkaç tane bir şeyler vardı da. Ha, bu arada yine söylüyorum, yani sizlerin 48 kişi için söylüyorum. Beni katma, Kaya Hoca'yı da katmayın. Ama diğer kalan 46 kişinin rahatı, memnuniyeti için uğraştığımız dönemlerde sürçülisan ettiysek kusura bakmayın. Çünkü o hep hani organizenin vermiş olduğu böyle aman bir aksaklık olmasın, bir aksilik olmasın, birisi kimsenin morali bozulmasın içindi. Pek olmadı ama olabilir, dalgınlığımıza gelmiştir, bilmeyerek olmuştur. Şimdiden herkesten teker teker özür dilerim. Varsa öyle bir şey tabii. Yani bana göre olmadı da olabilir. İnsanlara hali ruhiye, benim biraz böyle mizacım sert görünür. Aslında öyle değilimdir. Yani yakından bilenler bilir de ondan dolayı bilin yani niyetin ne olduğunu. Bu arada emeği geçen Eyüp hocama teknik konularda, resmi konularda bizlere yardımcı olduğu için baştan da söylemiştim. Bir daha teşekkür etmek istiyorum. Serkan Bey'e, İl Milli Eğitim'de şef arkadaşıma bizim izinlerle ilgili konularda bize hızlandırma açısından yardımcı olduğu için onlara teşekkür etmek istiyorum. Alper uyuyor ama ona da teşekkürlerimizi sonra sunarız. Belki de uyuyordur.
Bir röportaj alamadım ben.
Kaya Hoca'ya müzik konusunda, halk oyunlarını bizi orada başarıyla temsil etme açısından konusunda, evet, bu kadar kısa zamanda böyle bir ekibi oluşturup orada hatırlıyorsunuz en son gittiğimiz Abone'deki etkinlikte en büyük alkışı biz aldık. Yani insanların en ilgiyle izlediği şey etkinlik bizdik. O konuda ona da tekrar teşekkür edelim. Hakkını yemeyelim, unutmayalım yani. Sayra'ya teşekkür edelim. Niye? Hakikaten o vallahi milleti büyüledin yani.
Ne?
Ciddi söylüyorum ya. Şaka değil yani.
Teşekkürler. Ay, alkışlıyorum.
Halil abiye teşekkür etmek istiyorum özellikle. Halil abi nerede, uyuyor mu? Ya abi hakikaten seni koridorda gördüm, tamam Çongrat'ta ilk gün ben senin hani kıyafet giyeceğini bilmiyordum. Ya ulan dedim ya helal olsun adama, yani içimden dedim hani. Yani ben senin hani öyle bir oraya o kıyafeti giyip sahneye çıkabileceğini hiç aklımın ucuna getirmemiştim.
Aklım kesmiyor bize.
Özellikle arabada dedim ya inşallah unutmam dedim. Özellikle teşekkür edeceğim ona dedim. Tebrik ediyorum seni. Ayhan'a da bir ara böyle konuşurken dedi ya işte böyle bir etkinlikte Halil abi de sahneye çıkarttık ya dedi. Demek ki büyük başarı falan. Onunla konuşurken. Başka şöyle hani hepinize ayrı ayrı söyledim de hani böyle özellikle böyle hani Nazlı Hanım'a teşekkür edecektim. Ha bak onu unutmayayım. Bize Almanca konusunda sağ olsun çeviri konusunda yardımcı oldu. Özellikle Çekoslovak Murat abi de benden de teşekkür et diyor.
İngilizce var hocam, İngilizce.
Bir dakika dur geliyoruz.
Sırayla.
Hatta o Çekoslovakya'da polis durdurduğumda İngilizce anlaşamadık işin açıkçası. Sağ olsun hiç nasıl oldu? Hani adamlar da Almanca biliyorlarmış herhalde işte. Çat, en azından anlıyorlar yani. O da orada devreye girince en azından hani ne yapmamız gerektiğini. Gerçi adam cezayı yazdı, kadıncağız, bayandı ama ben dedi yapacağım bir şey yok. Yazmak zorundayım falan diye. Olsun önemli değil. İş parayla çözülsün yani. Başka bizi bir orada bekletme olabilirdi. Başka şeyler olabilirdi. Bir daha teşekkür edelim sana Nazlı Hanım.
Rehberliği yüzünden Ayhan Hoca'ya, rehberlik nedeniyle Ayhan Hoca'ya da
Efendim? Geliyoruz canım, sırayla geliyoruz. İşte, biraz hani astrolist gibi. O bana şimdi işaret ediyor ki beni sonra sonra diyor. Hani
Astrolistler sonra diyor.
Büşra sana teşekkür edelim. Translate konusunda, İngilizce konusunda arada bir çağırdık. Büşra ne diyor bu? İşte şunu söyle, bunu söyle. Neydi o? Macar televizyonuyla röportaj yaptığımızda Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Macarca'ya, Macarcadan Macarca'ya herhalde onlar kendi aralarında öyle bir şey yaptılar. Şöyle bakıyorum. Ayhan sıra sana gelsin abi, unuturuz. Hakikaten güzel böyle bir çalışma yapmış. Ben dosyasını da gördüm. En azından şehirlere giderken ön bir bilgi. İşte o köprünün ismi neydi? İşte Charles Köprüsü'ydü. Bilmem Trevi Çeşmesi'nin hikayesiyle ilgili. Venedik'in tarihiyle ilgili. Roma'nın, Budapeşte'nin güzel bilgiler verdi. Ayhan'a da teşekkür ederim. Yalnız burada alkışlamayın. Karanlıkta kimin alkışladığını görmeyebilir. O bakıyor şimdi ha, kim alkışlıyor alkışlamıyor diye. Amma denk geldik Ayhan. Neyse sesten anlarsın sen ya. 37 kişi saydım birader sesten. Göremedim ama.
Evet. Bir daha söylüyor. Ha Fatih ya, özel bak. Ya Fatih sen çok güldürdün bizi ya. Şey artık diyor Onur diyor bundan sonra tıraş zamanın doğru Eserkent'e birader.
Dükkan açacağız hocam.
Dükkana doğru.
Değiştireceğiz dükkanı.
Vallahi yani performansından dolayı.
He.
Ayrı ayrı yani işte Burhan, Gürhan, Kahraman Hoca ya hani ilk gün böyle ilk etkinlikte gördüm hani arada bir fotoğraf çekiyorum ama hani karnım yırtılıyor yani hoşuma gittiğinden ha yani bak onlara da söyledim ya <laughs> dedim hani nereden nereye sen git daha gel İzmir'in Narlıdere'de oturuyor mesela Gürhan, diğer arkadaşlar da oralarla ilgili ilişkileri var. Oradan gel 2000 kilometre Senteş'te değil mi? İlk oraya gittiğimizde orada sen gösteriye çık, tamam mı? <laughs> Elinde hırbık <laughs> şey, bir tepsi. Vallahi tebrik ediyorum sizleri ya. Vallahi bile güzel etkinlikti.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel oldu gerçekten.
Fotoğraf. Allah yüzümüze baktı. Yani utandırmadı. Ben mahcup olmadım. En büyük korkum oydu. Yani bir mahcup olmaktı. Sizlere hani koro başlangıcında ne anlattıysam yani gezinin içeriğiyle ilgili. Arkadaşlar işte sırayla şuraya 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 gideceğiz. Hepinizde zaten şey vardı. Saatli o program vardı. Bilmiyorum elinizde miydi, takip ettiniz mi? 3 saatlik bir gecikme var. O da niye? Gemi Ankara'dan geldiğimiz için, mesafe uzadığı için sadece orada bir yanılma payımız oldu. O da çok önemli değil. Allah o da geminin daha şık ve daha güzelliğiyle onu kapatmış olduk diye düşünüyorum. Ne söylediysek yani koroda ilk daha bu iş, bu olgu başladığında arkadaşlar böyle böyle bir etkinlik var, gider miyiz dediğimizde ne anlattıysam sizlere yani ne vaat ettiysek öyle diyelim yani. Hiçbir eksiği olmadı diye düşünüyorum. Hatta fazlaları oldu. Zaten bildiğimiz için hani ne olabileceğini onlara anlattık sizlere. Benim birebir konuştuklarımı söylüyorum. Ama benim birebir konuşmayıp da örneğin Ayhan Hoca'nın birebir konuştukları da o da benim anlattıklarımı mutlaka anlatmıştır. Ve böylece hiç benim açımdan bende bir şey vardır. Bir proje yaptığımızda veya bir diyelim bir etkinlik yaptığımızda önce benim hoşuma gitmesi lazım. Benim hoşuma gitmezse ben o yani öyle bir şeyi gerçekleştirmem, yapmam yani daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bu şeyde benim hoşuma gitti. Biraz yanlış anlamayın da hani hakikaten iyi bir organize yaptığımı düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Duygu ve düşünceleri söylemek isteyenler varsa bu arada onların da alalım.
Ben kayıtı aldım hocam.
Kayıt. Ha.
Kaydı aldım. İstiyorsan söyleyeyim, istiyorsan konuşayım.
Ha öyle mi?
Tek tek röportaj yaptım.
Müdürüm bir şeyler söylemek ister misiniz?
İstersen. Hocam buradan dinlersin ya da söyleyebilirim. Ya nasıl istersen.
Yo yo, hayır hayır, ben aldığını biliyorum yani.
Yani konuşma istemem.
Buyurun.
Bu fırsatı bize sunduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Ve devamını diliyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Devamını diliyormuş. Devamını artık Allah bilir. Ben bilemem.
Devamını diliyorum inşallah.
Allah bilir.
Çok teşekkür ediyorum size.
Yani sağ olun size, sağ olun.
Ve büyük bir alkış istiyorum Cabbar Hocam.
Evet. Yetmez.
Şimdi Bayraklı'da aldığımız yerde ineceğiz arkadaşlar. Hani özellikle odaklımdaydı. Lütfen herkes eşyalarına sahip çıksın. Otobüste eşyalarınızı unutmayın. Alırken dikkatli alın. Yani bakarak alın, karıştırarak almayın. Özellikle ufak torba şeylerinden bahsediyorum.
Şimdiden başlasın.
Geçen seneden birkaç tane böyle karışıklıklar oldu. Unutanlar oldu. Otobüste unutmayıp dışarıda, yani yolda unutanlar oldu. Bizler topladık onları. O yüzden onlara azami dikkat ederseniz, hani sonradan bana telefon geliyor. Hocam şöyle bir torbam vardı gördünüz mü? Şöyle bir torbam vardı gördünüz mü? Onlara lütfen dikkat edelim. Bayraklı grubundaki arkadaşlarımız, yani oradan aldığımız arkadaşlarımız orada inecekler. O arada biz arabanın da mazot alacağız. Ondan sonra devam edeceğiz şeye, Yeşilyurt'a diyelim.